Halterde dünya birincisi olup ülkemi temsil etmek istiyorum. Judo'da da olimpiyatlara katılıp ülkemi temsil etmek istiyorum.
Diyarbakırlı Mizgin Zilan Ağahatun doğuştan görme engelli. Fakat bu durum başarılara imza atmasına engel olamadı.
Spor hayatım iki kategoride devam ediyor. Biri judo, biri halter. İkisinde de Türkiye birinciliğim var.
Mizgin gün içerisinde apartman görevlisi babasına işlerinde destek oluyor. Genç sporcu aynı zamanda antrenmanlarına da devam ediyor. Dünyam sporla aydınlandı diyen Mizgin o süreci anlattı.
Hiç kimseyle konuşamazdım. Ailemle bile bağım yoktu. Ama sporla on beş yaşında sporla tanıştıktan sonra hayatım bambaşka oldu. Özgüvenim arttı, aile bağlarım gelişti.
Mizgin spor öncesi eve kapanan bir kızdı diyen anne ve baba Ağahatun kızlarının başarılarıyla gurur duyuyor.
Spor başladıktan sonra yavaş yavaş açılmaya başladı. Ondan sonra kendi toparlamaya başladı. Biz de mutlu olduk, o da mutlu oldu.
Gidiyor halter yapıyor ya, onu orada görüyoruz, böyle ağlamamız geliyor. Gurur duyuyoruz ondan.
Mizgin'in şimdiki hedefi dünya şampiyonu olmak.
Evin içinde hiçbir şey yapmayan ben, sadece babama yardım eden ben, şu an gözümü yani olimpiyatlara diktim. Olimpiyatlara gitmeden de durmayacağım.